İnsanoğlu ağzından çıkan cümlelerin, beyninden çıkan düşüncelerin bütün evreni dolaşıp tekrar onlara geri döndüğünü bilse eminim çok daha dikkatli olurdu. Ne çok gülmüşümdür, içinde binlerce kötülük bulunan ama kendini iyi biri zanneden zayıflara. Ne tuhaf bir dünya, kimsenin işine karışmıyorum, kimseyi incitmiyorum ve her an kendimleyim. Böyle olunca herkes beni kurcalıyor. Herkes insanlığı değiştirmeyi düşünür ama hiç kimse önce kendini değiştirmeyi düşünmez. Ne güzel demiş Mevlana, çektirilen acı havada asılı kalmaz. Bir gün mutlaka çektirenin başına düşer. Yalanlarla istediğiniz yere gidebilirsiniz ama asla geri dönemezsiniz. Dostluk unutulmayacak kadar güzel ve sadece ender insanlarla yaşanacak kadar özeldir. Çok şükür ki gökyüzü henüz hiçbir cüzdana sığmıyor. Karıncayı bile incitmem deme, bileden incinir karınca. Söz söylemek irfan ister, anlamak insan. Her halini anlatan değersizleşir. Herkese güvenen yolda kalır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Her meziyetini ortaya döken tükenir. Her bildiğini söyleyen cahil adledilir. Ağaçtan meyve bekliyorsan dalını, insandan sevgi bekliyorsan kalbini kırma. Belki de duanı kabul etmiştir. Fakat gerçekleşmesi için sebeplerini hazırlıyordur Allah Celle Celaluhu. İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan vazgeçtikleridir. Dünyadaki en büyük adaletsizlik, senin çok istediğin bir şeyi başkasının çaba sarf etmeden ulaşabiliyor olması.
İnsanı sessiz kalmaya zorlayan acı, onu bağırmaya zorlayan acısından çok daha ağırdır. O öyle bir şey yapmaz diyerek kimseyi savunmayın. Çünkü artık herkes her şeyi yapar. Hiçbir şey yapmadan da yorulabiliyor insan. Düşündükleri ağır geliyor mesela. İçinde renk yoksa dışarıda gökkuşağı arama. İlk yapılan yanlışa kaza, ikincisine hata, üçüncüsüne ise tercih denir. Bazılarımız şiirlere tutunuyor, bazılarımız şarkılara. Bazılarımız filmlere tutunuyor, bazılarımız kitaplara. Sanırım artık insan tutunamıyor insana. Kıskançlık doğru şeyler yaptığının göstergesidir. İnsanlar asla kaybedenleri kıskanmaz. Sevdiklerinize uçmaları için kanatlar, geri dönebilmeleri için kökler verin ve de yanınızda kalmaları için nedenler. Hesap etmediğin bir acıyla sınandığın gibi, bir gün tamamen bilmediğin yerden bir sevinçle çiçek açacaksın. Bir insana değer vermek, özen göstermek, onun kıymetini bilmek de bir kültürdür. Bunun eğitimi yoktur. Kitaplarda yazmaz. Dik kafalı insanlarla tartışmam. Zihnimde hasar bırakmalarına izin vermem. Sadece dinlerim. İnsan ulaşamadığı her şeyin delisi, ulaştığı her şeyin nankörüdür. En iyiyi ararken iyiyi kaybediyorsunuz. İnsan insana yüreği kadar yakındır. Mesafelerin hükmü yoktur. Bir dik duruşun kaç yenilgi, kaç gözyaşı, kaç kalp ağrısı ettiğini bilemezsiniz. İnsana en çok acı veren şey, söyledikleriyle söylemek istedikleri arasındaki uçurumdur.
Bir yerde herkes birbirine benziyorsa orada kimse yok demektir. Yıllar sonra öğrendim ki bağırıp çağırmana gerek yok. Sesini duymak isteyene bir fısıltın yeter. Kırıldıkça değişirsin. Geçmişin geçmişte kalmasına izin ver. Artık anı yaşama vakti. Mutluyken müziği dinlersiniz, mutsuzken sözlerini. Fazla ısrar etmemeli insan. Elinden gelenin en iyisini yapıp beklemeli. Vazgeçeceği noktayı çok iyi bilmeli. İnsanın ucuzu insana pahalıya mal olur. Unutma ki insanlar itiraf etmekten çok iftira atacak kadar korkaktır. Kötülüğünün dokunmadığı biri senden sebepsizce nefret ediyorsa, o kendinde olmayan bir şeyin sende oluşundandır. Bu kural henüz hiç şaşmadı. İnsanları kaybetmekten korkmayın. Etrafınızdaki herkesi memnun etmeye çalışırken kendinizi kaybetmekten korkun. Güzelini bulursun da güzel seveni bulması zor. Sıkıntı yok. İstersek çaresini, istemezsek bahanesini buluruz. Rahat bir kafanın dört sırrı var. Aynen, boş ver, hayırlısı, eyvallah. Yüreksiz insan küreksiz sandal gibidir. Onunla bir yere gidemezsin. Sadece kendini yorarsın. Sorunun kendinde olduğunu anlayan insanlar, çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur.
Yakından tanımıyorsan uzaktan yargılama. Gül verenin elinde gül kokusu kalır. Mevlana Hazretleri. Acı veriyorsa geçmiş, geçmemiş demektir. Güneşi istiyorsan gölgeden çık. Yürek yorgun düştü mü ter gözden akar. Sıkıntıdan kurtuluşa giden gizli yol o sıkıntının içindedir. Özünü bilirsen özürden kurtulursun. Hacı Bektaş Veli. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına. Bir yalana denk gelmesin insan, sonra binlerce doğruyu sorgulamak zorunda kalıyor. Zerafet göze batmak değil, akılda kalmaktır. Nasıl da kirlenmiş kalpleriniz sorsalar, insansınız. Sana senden başka yardım edecek yokmuş gibi yaşa. Üstünden geçtiğin köprüleri yıkma, bir gün geri dönmek zorunda kalabilirsin. Güzel niyetler güzel dileklerle olur. Yüreğinizdeki o güzel insanlık, hoşgörü, sevgi, saygı, sadakate hiçbir zaman Rabbim gölge düşürmesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygılarımla.